Evet sevgili İzmirliler, hepinize hayırlı akşamlar. Yine bir çarşamba akşam beraberiz. Yine Elveda Rumeli ve özellikle 1950 diyoruz. Balkanlardan gelen insanlar, Balkanlardan gelen yiğitler, büyük insan, Ulu Atatürk'ün hemşerileri, hep oralardan geldik. Bu akşam tabii çok değişik bir projeyle çıktık karşınıza. Bizim genç arkadaşımız, değerli arkadaşımız Hamza Yavuz, Nesiller Buluşuyor diye bir projeyle yola çıktı. Bizim Boşnak hemşerilerimizi, büyüklerimizi, abilerimizi, önce Hamza Yavuz'a hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk.
Hamza hoş geldin.
Teşekkür ederiz.
İyisin.
Teşekkür ederim Cengiz abi.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sky TV ailesine ve Cengiz abimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bize bu şansı tanıdığı için.
Znaš li Boşnakça da reçem pa dobro dojde.
Ja razumijem. Puno hvala. <laughs>
Evet, yine yan başında değerli büyüğümüz, bunlar bizim Çamdibi'nin altınlardan çok sevdiğimiz, saydığımız büyüklerimiz, abilerimiz. Murat Ok, abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyisiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, Allah razı olsun. Bu akşam bir sohbet edelim.
Allah iyilik versin. Memnun oldum. Buluştuk beraber şurada inşallah.
Vallahi biz, bu bizim genç yeni nesil yetişiyor. Bak yeni nesil
Çok güzel.
nesil yetişiyor. Sevindim yani.
Çok güzel.
Ve hemen ortada Remzi Özen. Remzi Özen deyince siyasette Cumhuriyet Halk Partilerini hemen hemen tanımadığı kimse yoktur. Yani Cumhuriyet Halk Partileri bütün İzmir, bütün Türkiye büyük insan rahmetli Ecevit. Pazar günü ayın 18'inde İzmir fuarında orada İsmet İnönü büyük salonu var. Orada Allah nasip eder saat 1'de Demokratik Sol Parti İl Başkanı biraz sonra gelecek. O da anlatacak zaten. Rahmetli Ecevit'in anma günü olacak. Pazar günü müsait olanlar ayın 18'inde onları çağırıyoruz. Remzi Özen bizim İzmir'in yetiştirdiği nadir insanlardan. Hem milletvekili hem Alaçatı Belediye Başkanlığı hem hemşerimiz hem büyüğümüz hem rahmetli Ecevit gibi en üst kademelerinde yanında görev almış bir siyasetçimiz. Ben belediye başkanı olarak onlar bizim duayenimiz, bizim abimiz. Remzi abi hoş geldin.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sevgili Cengiz, yani böyle bir buluşma sağlandığı için önce sizin önderliğinizde, sonra değerli kardeşim Hamza'nın şeysiyle üçüncü defa buluşuyoruz. Çok güzel bir girişim. Bu nedenle ben Orta yaşlılardan sayıyorum kendimi, henüz yaşlı saymıyorum.
Genciz daha yani.
Ama benden daha yaşlı iki abim var yanımda. Bu değerli insanlarla ve Hamza gibi genç arkadaşlarla, tabii onların genç ya da yaşlı, yaşlıların Balkanlardan, o zamanki eski adıyla Yugoslavya'dan, şimdi efendim Bosna, Hersek vesaire Makedonya'dan getirdikleri hatıralar var. Bizim ise oradan gelenlerden dinlediğimiz hatıralar var. Çok güzel bir şey. O bakımdan böyle bir fırsat ve imkan sağlandığı için size, Sky TV'ye ve değerli başkan Hamza'ya teşekkür ediyorum.
Evet başkanım, çok tekrar hoş geldiniz. Ve Mürsel Karadan, sevgili abim, değerli abimiz, yine hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Dobrodoydi. Dobrodoydi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür.
Şeref verdiniz, çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam
Siz ziyaret etmeye niyet ettik, geldik işte.
sevindik vallahi. Hamza bahsettiği böyle değişik bir projeniz varmış. Bu akşam Hamza'nın çok değişik bir projesi var. O zaman ben fazla devreye girmeden hemen genç liderimiz bizim Boşnaklardan, bizim Balkanlardan yeni nesiller yetişiyor. Hani biri de diyor ya, Cengiz Bulut, niye ki kendi yerine kimse yetiştirmedi? Siyasette kimse kimse yetiştiremez. Herkes kendi kendine yetişir. İşte Hamza şu anda kendi kendine yetişen, kendi kendini büyüyen bir filiz. Şimdi bu projeyi ben kendisine bırakıyorum. Buyurun başla. Bir görev. Bu akşam programı sen yap Hamza.
Çok teşekkür ederim Cengiz abi.
Estağfurullah.
Her zaman için insanlar ne olduğunu ve ne nereden geldiğini unutmamalı. Ben sizlerin yetiştirdiği bir evladım.
Allah razı olsun.
Sizlerle övünüyorum. Sizlerin yolunda devam etmeye her zaman için çok sağ olun.
Biz de senin rahmetli babanın yanında yetiştik.
Çok teşekkür ederim rahmetli andığınız için. Değerli dostlar, İzmirli Boşnaklar Derneği Balkan Savaşları'nın 100. yılında yönetim kuruluyla çok değişik bir projeye imza attı. Projemizin adını Nesiller Buluşuyor olarak koydu ve birçok resmi ve yarı resmi kuruluşlara müracaat etti ve 4 tane gelen pozitif cevaptan sonra Konak Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hakan Tartan ile birlikte Nesiller Buluşuyor projesinin belgesel çekimlerinin provalarını başlamış durumda. Bu vesileyle ben Konak Belediye Başkanımız Doktor Hakan Tartan'a sonsuz teşekkürlerimizi ve ekibine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayrıca küçük bir duyuru daha yapmak istiyorum. Yarın başlayacak olan 9 Eylül Üniversitesi Balkanlar Ana Bilim Merkezi'nin yarın Savaştan Barış'a Balkanların 100. yılı dolayısıyla Selahattin Akçiçek Kültür Merkezi'nde bir sempozyum başlangıcı vardır. 15, 16 ve 17 Kasım tarihlerinde Balkanlara ve Balkanları seven bütün insanlarımızı buraya yarın saat 10.30'da davet ediyoruz. Ben bu akşam sözü fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü birbirinden çok değerli, Boşnakların onur duyduğu, Bizleri savaşın ortasında bırakmayan 21. yüzyılda katliamlara terk etmeyen, bizleri sırtlarında Türkiye'ye kadar getiren, acıları çeken Boşnakların altın insanları, altın büyüklerine sözü vermek istiyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. İzmir ve çevresinde göç hikayeleriyle, anılarıyla, hatıralarıyla Nesiller Buluşuyor projesine katılmak isteyen herkese kapımız açıktır. İşte Çeşme'den değerli Sayın Özen bizim yanımızda. Ayvalık, bunun yanında Çakmak, Halilbeyli, Buca, Urla, Nohutalan ve bunun gibi birçok beldemizde çekimler yapacağız. Bu çekimlere katılmak isteyenler İzmirli Boşnaklar Derneği'ne müracaat edebilirler. Onların renklerini, onların anılarında bu yaklaşık 8 bölüme yaklaşacak belgeselde sunmak isteriz.
O zaman giriyoruz. Başta onları devreye sokalım.
Evet, şimdi biz sözü değerli Murat Ok Bibiç sülalesinden olan Murat amcamıza bırakalım. Kendisini tanıttıktan sonra kısa anılar alacağız hepsinden. Buyurun Murat amcam.
Evet, ben Murat Ok. Oranın eski soyadı Bibiç. 1931 doğumluyum. 82 yaşına girdim şimdi.
Hayırlısı olsun maşallah.
1958 senesine 10 nüfuzlu bir aile göç ettik, geldik buraya.
Nereden gel?
Bizim o Peşter bölgesi, Sancak bölgesi, Senita ve Novi Pazar arasındaki bir oraya yüksek bir yer, Peşter deniliyor.
Sancak. Hı hı.
Şimdi 10 nüfuzluk bir aile, rahmetli dedem 82 yaşında. Babam 60'a doğru. Ben 27 yaşlarında geldik. Şimdi tabii çok zorluklar, çok şeyler ama hani bu 1952 senesinde Türkiye Yugoslavya anlaşma yapmış. Parçalanmış aileler buluşma. Ve bizden isteniyordu, biz o akrabalara nüfus kütüğünde çıkarıyorduk. Kütükleri orada mı? Ve yolluyorduk bu tarafta. Tabii bunlar akrabalarımız mesela iskan müdürlüğe başvuruyorduk. Oradan bir vesika çıkıyordu bize ve biz konsolos vasıtasıyla bize teslim ediyordu. Biz o vesikayla müracaat ediyorduk Yugoslav makamlarına. Tabii şartlar vardı. Hiçbir şey bırakmayacaksınız.
Nasıl o?
Her şey terk edeceksiniz. Yani satacaksınız.
Malları Yugoslavya hükümetine.
Yalnız buradan hiçbir şey bırakmayacaksınız. Ve tabii biz o kaideyle devam ediyorduk. Neyse nihayet topladık evrakları 1958 senesine işte 6 Mayıs bu tarafta hareket ettik. Şimdi ona o evrakları toplamaya, öyle tabii bir suçu var mı savcılıktan, ondan sonra borç harç var mı, ondan sonra mal ne var. Şimdi mesela evrakları bütün şeyleri terk etmiş, yanında ne götürüyorsun? Bak şurada bir şey var öyle. Yani o evrağı dolduruyorsun ve bunu onunla çıkıyorsun.
Hı hı.
Yani tasdik ediliyor.
Yugoslavya devletini terk etmek zorundasınız.
Hiçbir şey bırakmadım diye ve yanındaki getireyim eşyaları, bunu diyor ki sattım malları hepsini, yani o parayı harcamış buraya ve para da götürmüyor.
Evet.
Hani yani bu evrak yani almaya mecburdu yani.
Evet.
Tabii şimdi muhacir deyip kolay değil. Ben mesela dedem 80 yaşında o varlığımızı satıyoruz. Satıyoruz yani ismini koyduk, satıyoruz, eline çıkarma. Bir müşteri geldi, bunu hiç unutmayacağım ölünceye kadar. Geldi, baktı o, gösterdim ben şu, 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 şu falan. Dedi ben aldım. Dedim ben satmadım çünkü dedem var, babam var. <clears throat> Gidelim onlarla görüşelim. Eğer onlar rıza gösteriyorsa o zaman sattım. Eve gittik. Akşam yemeği yedik. Ben dedeme söyledim. Dede, bu mallar dededen, babadan, senden buldum ben. Şimdi biz niyetliyiz Türkiye'ye gitmeye. Eğer sen razıysan bunu ben mutabıkız satacağım bunu. Hayırlısı olsun. Karar verdik. Sen nasıl istersen öyle olsun. O zaman <laughs> uzat elini. Dede başladı ağlamaya. Sen bilirsin. Ben döndüm babama. Ona dedim, baba dedi sen bilirsin oğlum. O da başladı ağlamaya. Ben kalktım, hayırlısı olsun, üçümüz ağladık. Yani bunu <laughs> ölünceye kadar unutmayacağım yani o olay. Yani terk ediyoruz, yani o vatanı terk etmek yani ne kadar zor olduğunu.
Malları, mülkleri, 600 sene birikimleri falan tabii.
Evet, tabii.
Yılların birikimi orada.
Yani bu şimdi hani hakikaten bu beni çok etkiledi ve hiç unutmuyorum yani o pozisyonları. Dede benim yaşlarımda, 82 yaşlarında. 10 nüfus bir aile. Tabii geldik buraya, doğru İzmir'e geldik. İzmir'de oturuyoruz rahmetli babamla. Bir zeytinin altında, ağacın altına geldi bir boşnak, bir o Struviç vardı. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kako ste muhaciri neyse falan. Dobro. Yani çalışmak istiyor musun dedi. Tabii biz de yaşamak istiyoruz dedik ya. Ya benim bir tarlam var, şurada biçilecek diyor, kaç para? Ne parası be kardeşim, ne paranı biliyorum ne gibi. Sen ne derse dedi, 4 yevmiye 40 lira vereceğim size. Öğlen yemeği getireceğim size. Tamam, Allah razı olsun. Neyse. Tabii biz o yöre çok o ot biçiyorduk. Biz dünyada herhalde bizim kadar yani birinci sınıf kosacı çıkıyordu oradan. Öyle. İki ay o kosa elinde düşmüyordu belki 2-2,5 ay. Neyse. Tabii biz harcadık o kosaları, gittik. Şimdi orada çok büyük bir hatıram kaldı. Rahmetli baba dedi, o bana Murat, hayırlısı olsun. Bak ben 60'a doğru, sen 30'a doğru ilk defa bir yevmiye çıktık yani bir nafaka kazanma. Allah sonumuza yetsin. Hani bu bir kendi işimizde. Tabii biz vurduk oraya. Bizim Hasim Suruç getirdi öğle yemeği, tarla bitmişti.
Şaşırmıştır.
Biz maşallah. Neyse tamam, biz saat 2'de bitirdik yani, topladık şeyleri falan. Yevmiyemizi kesmedi, verdi, hakkımızı verdi. Ve bu da beni çok etkiledi yani. Ömrüm devam yani bu kalıyor mesela. Babanın o dediği, yani ben 60'a doğru, sen 30'a doğru ilk defa çıkıyoruz yani bir nafakanın peşine bir şeyler kazanmayın.
Yövmeli çalıştınız yani.
Ve tabii.
Buyurun. Vakti ona göre ayarla.
Evet.
Ha, buyurun buyurun sen.
Şimdi biraz değerli Sayın Özen'i Remzi abimizi dinleyelim. O da tabii ki Türkiye'nin çeşitli makamlarında görev yaptı. Bizim onurlarımızdan, bizim saygı duyduğumuz Boşnakların altın büyüklerinden bir tanesidir. Buyurun Remzi abi.
Çok teşekkür ederim. Efendim ben bir Boşnak ana babadan 936 yılında Çeşme'nin Alaçatı kasabasında dünyaya geldim. Babam, annem her ikisi onların ana ve babalarıyla, hatta babam dedesi ve büyük dedesiyle Balkan Harbi'nden sonra 913 yılı Mayıs ayında diye ifade ediyorlardı. Türkiye'ye gelmişler ve Alaçatı'ya yerleşmişler. Tabii onların babam geldiği zaman henüz 7 yaşında, gelişinden çok kısa bir süre sonra dedesini önce kaybediyor. Orada ertesi yıl Birinci Dünya Harbi'ne giriliyor, Çanakkale Savaşları oluyor. Askere eli silah tutan, yaşına bakılmadan hemen hemen ama 18 yaşından sonra hangi yaşta olursa olsun şeyleri alıyorlar. Ancak bir aileden eğer birden fazla kişi alınıyorsa en yaşlısı bırakılabiliyor. Benim dedem, babamın babası 3 kardeşini Çanakkale'ye gönderiyor ve bir bakıma maalesef, bir bakıma hamdolsun orada yatıyorlar. Babamın 3 amcası
Şehit olun.
şehit oluyorlar, orada yatıyorlar.
Babam dediğim gibi önce Yugoslavya'da kendileri Yugoslavya'nın Kolaş'ın, şimdi galiba Mitrovica,
Yok değil, kolay şimdi gene şey, şimdi.
Kolaş'ın Mojkovac kasabasının Lepenac köyünden
Evet. Sonra bu ara düşüyor.
geliyorlar. Evet. Ve Sırnov. Ben birkaç defa biraz önce Sayın Ecevit'le, rahmetli Ecevit'le olan birlikteliğimiz içinde birkaç defa onunla beraber bir defasında temsilen gitmiştim. Şimdi bazı aktüel bir konu, efendim özel ana dilinde özel eğitim falan, ben kendimi anlatacak kadar eğer biraz 1-2 saat eğer Boşnak topluluk içinde olursam çok rahat Boşnakça konuşabiliyorum, Boşnakça okuyorum. Alfabeleri değişik. Onlar Kiril alfabesi kullanırlar.
Clear alfabe.
Kiril alfabesini de efendim Latin alfabesinden de evimde çok sayıda Yugoslavya'dan edindiğim kitap var. Onları takip edip okuyabiliyorum. Türkiye'ye gelince benim politik hayatımdan önce idari hayatlarım, idari işlerim oldu. Kaymakamlıklar, valilik vesaire görevlerinde bulundum ve Türkiye'nin her yerinde bulundum. Hemen hemen her yerde mutlaka ya bir Boşnak köyü, bir Boşnak mahallesi, bir Boşnak Anadolu'nun her tarafında, Elazığ'da var, efendim şeyde İzmir çevresinde çok değil, Adana'da var, efendim Sivas'ta çok var.
Anadolu'da, evet. Kayseri'de tabii. Adana.
Nitekim değerli bu derneğin yönetim kurulu üyesi Hasan benim akrabamdır. Onu da kendilerinin, işte onlar da, onun da büyük dedeleri 913 yılında gelmişler ama halaları olan benim yengem amcamın karısıyla 40 yıllık bir kopukluk olmuş. Hatta 50 yıllık.
40-50 yıl.
913-963.
Oh, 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 oh.
963 yılında ben ilk defa Sivas'ın Şerefiye kasabasında Hasan'ın dedesiyle buluştum. Ha neyi anlatmak istiyorum burada? Hani eğer herhangi bir idari görevde bir hemşeriniz varsa o bölgede yaşayan insanlar bunu istismar etmek isteyebilirler. Ama ben bunu hiçbir Boşnak'ta görmedim.
Urla'da kaymakamlık yaptım, Seferihisar'da kaymakamlık yaptım, Foça'da kaymakamlık yaptım. Burada Foça'nın Çakmaklı köyü, efendim Urla'nın işte Nohudalan köyü, kendi içi, Zeytinalan mahallesi, köydü.
Nohut alan.
Çok sayıda Boşnak var.
Urla'da çok var değil mi?
Evet, çok.
Evet.
Ama hiç kimse ben Boşnakım diye benim yanıma gelmedi. Ve gerek babamın, gerek babamın dışında evimizi ziyaret eden insanların anlattıkları Osmanlı İmparatorluğu döneminde de sonrasında da Boşnaklar kendilerini o devletin asli bir unsuru saymışlardır. Yani hiçbir zaman efendim nereden geldiği, ne zaman Müslüman olduğu şey değil. Ama özellikle annemden bir hatıram var. Annem rahmetli babama herhangi bir ricada karşılanmasını istediği bir ricada bulunmak istediği zaman söylediği bir şey vardı. Akosi Turçin derdi. Akosi Turçin. Şimdi bu benim belleğimde yer etti. Yani ben Türk isen, yani efendim Allah'ını seversen, Müslümansan falan değil, Türk isen.
Türk isen, Türk isen. Evet. Türk isen. Allah.
Şimdi ben bunun içinde evet, annemin o söyleminde milletiyle dinini, milleti ve bayrağını birleştirdiğini görüyorum.
Evet. O kadar sağlam bir karakter ya demek istiyor ya.
Babamın,
Abi affedersin. Atatürk'ün dediği meşhur bir lafa gelmiyor muyuz?
evet, evet, ne mutlu Türk'üm diye. Evet, evet.
Evet yani size rahmetli valideniz o zaman demek onu söylüyordu yani.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yani bu taşıdığım ve edindiğim çok güzel bir intibadır, şeydir. Şimdi bu proje dolayısıyla gerçekten çok mutlu oluyorum. Ben de 70 yaşımı geride kaldım, biraz geride bıraktım. Biraz önce orta kuşaktan olduğumu söyledim.
Orta yaş diyoruz, orta yaş. Orta yaş.
Allah kendisine uzun ömür versin. Süleyman Demirel'le de birlikteliklerimiz oldu. O kendisini hiçbir zaman ihtiyarım demez. Efendim, <laughs> yaşlandım der. Efendim, yaşlılığa doğru gidiyoruz. Ama genç insanlarla buluşmak ve Türkiye'de kaynaşmış ve hiçbir zaman dışarıda ben Boşnakım demiyorum. Boşnak asıllıyım. Ben Boşnak bir ana babadan doğdum.
Evet.
Ama Türk'üm.
Evet.
Bunu her yani bu yalnız Boşnaklar için değil.
Atatürk'ün söyle demek istediği bu zaten yani.
Tabii.
Amerika'nın dediği gibi.
Yalnız Boşnaklar için değil.
Tamam.
Alaçatı'da Boşnak kadar Arnavut var, Boşnak kadar Makedonya'dan gelmiş, Karacova'dan, Kavala'dan, efendim Serez'den vesaire gelmiş. Bunlar kendilerini devamlı bu milletin asli unsuru saymışlar.
Başkanım, arkadaşlar işaret ediyor.
Çok teşekkür ederim verilen fırsat için.
Bizim bu birinci program bitti. Biraz sonra ikinci programa tekrar gireceğiz.
Evet, buyurun çocuklar. Kıvran.